Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere tart kalıbında muhallebili kek yapacağım. Şöyle çok güzel, çok şık bir kek oluyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. İlk olarak kaseme 2 tane yumurtamı aldım ve 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekerim eriyinceye kadar çırpacağım. Şimdi arkadaşlar üstüne 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay bardağı süt. Tekrar çırpıyorum. Şimdi arkadaşlar bir paket 25 gramlık şöyle bir paket kakao ilave ediyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, 2,5 çay bardağı un ilave edeceğim ama önce yarısını ilave edeceğim. Şöyle tekrar çırpıyorum. Kalanını da ilave ediyorum. İyice çırpıyorum arkadaşlar. Kalıbımı yağladım arkadaşlar. Margarin ile iyice yağladıktan sonra şimdi kek hamurumu dökeceğim. Fırınımı da 170 dereceye ayarladım arkadaşlar. Fırınım da ısınıyor. Sıcak fırına vereceğim.
Şöyle. Eğer ki böyle kalıbınız yok ise yuvarlak ufak bir tepside de yapabilirsiniz. Borcamda olabilir. Yuvarlak olması da şart değil arkadaşlar. Şöyle her tarafına eşit olarak düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi fırına götüreceğim ve güzelce pişireceğim. Arkadaşlar kekim pişti. Şimdi bunu bir kenara alacağım. Bu soğurken de muhallebisini yapacağız. Sos tenceremin içine 2 su bardağı sütümü aldım. 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 1 çay bardağı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası da olur, buğday nişastası da fark etmez. Şimdi bunları çırpıyorum arkadaşlar. İyice çırptım. Şimdi ben bunu ocağa alacağım ve koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Tekrar göstermeye devam edeceğim. Arkadaşlar şöyle bakın pişti. Şimdi ben bunun içine 1 yemek kaşığı margarin ilave ediyorum. Şöyle. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz ama ben margarin kullandım. Şöyle bir karıştırayım ve bir paket de vanilya ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunu iyice karıştıracağım. Soğuyuncaya kadar şöyle ara ara önce yağ eriyecek. Sonra da ara ara dışı kabuk tutmasın. Önemli olan o. Karıştıracağız. Soğuyacak. Şöyle. Kabım küçük olduğu için biraz hareketim kısıtlı oldu arkadaşlar.
Evet. Yağ eridi. Şimdi ara ara karıştıracağım. Dediğim gibi üstü kabuklanmayacak. Bu şekilde soğutacağım. Arkadaşlar kekim soğudu. Kalıptan ters olarak çıkardım. Şöyle muhallebim de soğudu. Şimdi şöyle ortadaki boşluğa dolduracağım. Dediğim gibi böyle bir kalıbınız yok ise normal tepside de yapabilirsiniz. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde düzeltiyorum. Arkadaşlar şimdi de üstüne şöyle kakao serpiştiriyorum. Siz dilediğiniz başka şeylerle de süsleyebilirsiniz. Şöyle. Bu da güzel bir lezzet veriyor. Hoş bir koku. Arkadaşlar üstünü kakao ile kapattım. Şöyle bakın. Şimdi ben bunu buzdolabına koyacağım. En az bir gece bekleteceğim. Ama zamanınız yoksa 5-6 saatte yeterli gelecek. Şimdi ben bunu buzdolabına götürüyorum. Arkadaşlar şöyle bir gece beklettim. Bakın çok güzel oldu. Evet, bakın harika oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle güzel bir pasta oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.